Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan krono kutusu kodu ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, krono kutusu kodu bu. Görebilirsiniz arkadaşlar. Ne diyorsun ya? Bir dakika arkadaşlar.
Tane krono.
Burada arkadaşlar ben size yazayım, söylerim. Evet arkadaşlar, sitemize girişimizi yapıyoruz. Tekrar söylüyorum bilmeyenler için. Google'a girip Free Fire World sitesinden hangi yerden bağlandığınızı yazacaksınız. Ondan sonra da gireceksiniz. Biraz bug var yoğunluk nedeniyle arkadaşlar. Yalnız gerçekten bu bug güzel bir şey değil yani. Bunu düzeltmeleri gerekiyor. Evet. Facebook'tan giriş yapacağımızı söyledim. Evet. Yazma işlemine başlayabiliriz. H olacak, 5 olacak, TH olacaktır. İkinci kısımda da arkadaşlar A, X olacaktır. O daha sonra da B, L oluyor. Üçüncü kısımda da tekrar harfleri büyüttüğümüz zaman C9 yazacağız arkadaşlar. Ondan sonra da N5 yazacağız. 2 krono kutusu kodu. Arkadaşlar bug var ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kod bu. Şu an bir yoğunluk var. O yüzden çalışmıyor ama bu kod doğru kod arkadaşlar. Bu koddan krono kodunuzu alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.